Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu ve Eskişehir Büyükşehir Belediyesi 8 Mart Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla Afet ve Kadın adı altında panel düzenlendi. Moderatörlüğünü gazeteci Afşin Yurdakul'un yaptığı panele Samsun AB Bilgi Merkezi'nin ev sahipliğinde Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Samsun Kadın Girişimciler İcra Kurulu Başkanı Mihriban Akyüz, İcra Kurulu üyeleri ve bazı kadın sivil toplum örgütlerinin temsilcileri de programda Samsun AB Bilgi Merkezi Koordinatörü Esme Deniz, proje ve yaptıkları çalışmalar hakkında katılımcıları bilgilendirdi. Ardından Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Samsun Kadın Girişimciler Kurulu Başkanı Mihriban Akyüz, Samsun'a deprem bölgesinden gelen misafirlerimize destek olmak amacı ile planlanan çalışmalar hakkında bilgi verdi. Akyüz, herkesin bildiği üzere çok büyük bir felaket yaşadık. Binlerce vatandaşımızı maalesef kaybettik. Yüz binlerce insanımız yaralandı ve evsiz kaldı. Şehrimize deprem bölgesinden gelen misafirlerimiz için sadece fiziksel ihtiyaçlarının karşılanmasının yeterli olmadığının farkındayız. Biliyoruz ki kurul olarak da bu sorunların hepsine dokunmamız, çözüm bulmamız mümkün değil. Ancak küçük bir destek bile yapabilsek bunu kâr olarak görüyoruz dedi.